Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Gençlik Meclisi'nin üniversite buluşmaları kapsamında Konya Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi öğrencileriyle buluştu.
altı yıldır da Konya Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevini yapıyorum.
Üniversitenin konferans salonunda düzenlenen programda konuşan Konya Teknik Üniversitesi Rektörü Osman Nuri Çelik, Türkiye ortalaması dikkate alındığında oldukça önemli bir geçmişe ve bilimsel birikime sahip olduklarını dile getirerek desteklerinden dolayı Başkan Altay'a teşekkür etti.
Türkiye ortalaması ya da Türkiye şartları dikkate alındığında oldukça önemli bir üniversite geçmişine ve bilim, bilimsel birikime sahibiz.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Konya'nın beş üniversitesi yüz yirmi bin üniversite öğrencisiyle Türkiye'nin en çok üniversiteye sahip şehirlerinden birisi olduğunu ifade ederek sözlerine başladı.
Burası kadim bir eğitim yuvası. Çok kıymetli bir akademik kadroya sahip. Anadolu'nun en güzel üniversitelerinden birisinde eğitim görüyorsunuz.
Konya'nın on bin yıldır şehir hayatını sürdürebilmiş, dünyadaki ender yerleşim yerlerinden birisi olduğuna değinen Başkan Altay, gençlerle ilgili birçok önemli hizmet yürüttüklerini söyledi.
Dışarıdan gelen arkadaşlarımız şunu bilmeli ki Konya bir Darülmülk başkent. iki yüz yıl Selçuklu'ya başkentlik yapmış bir şehirde yaşıyoruz. Ve yaklaşık on bin yıldır şehir hayatının devam ettiği dünya üzerindeki ender yerleşim yerlerinden birisi. Çatalhöyük'te başlayan yaşam bugüne kadar kesintisiz bir şekilde devam etmiş. Öğrenci arkadaşlarımız teknik gezi düzenleyerek başka şehirlere gidiyorlar ama önce şehrimizdeki bu önemli eserlerin hem mimari olarak hem statik olarak hem tesisat elektrik olarak bir incelemenizde fayda gördüğümü ifade etmek için söylüyorum.
Öğrencilere eğitim hayatlarında başarılar dileyen ve okudukları sıraların kıymetini bilmelerini tavsiye eden Altay, konuşmasının ardından öğrencilerden gelen soruları da cevapladı.